Evet, bugün altı Şubat iki bin yirmi üç. Ee, bu sabah inanılmaz üzücü olaylarla, olağanüstü bir depremle sınanarak kalktık. Ee, bugünkü depremin bizde yaratmış olduğu tahribat, e, korkarım uzun yıllar üzerimizden atamayacağımız bir tahribat. Ama şu anda çok yoğun bir e, can kaybının olduğunu, inanılmaz yıkımların olduğunu haber kanallarından takip ediyoruz. Sabahın ilk saatlerinde Merzifon Belediyesi'nin itfaiye çalışanları, e, arama kurtarma ekibimiz iki araç e, Kahramanmaraş hareket etti. Şimdi haber aldık. Onları da pazarca görevlendirmişler. E, hemşehrilerimizden çok yoğun bir yardım yapma iradesi e, gün içerisinde hep telefonlarla, sosyal medya hesaplarımıza gelen mesajlarla geldi. Akşamüstü e, Kaymakam Bey'le yapmış olduğumuz toplantıda ilçemizin ilgili yetkili kurullarındaki e, şahıslarla şöyle kararlaştırdığımız bir kararları paylaşmak istiyorum. Öncelikli olarak yapılan yardımların tek elden götürülmesiyle ilgili özel bir hassasiyet var. Burada kapalı spor salonumuzun önüne ki çekilen tırlara ve oradaki ilgili e, bizlerin içinde bulunduğu eğitim heyetten arkadaşların bulunduğu e, ekibe tutanakla insanlar sıfır eşyalar. Lütfen bu konu özel bir e, talep konusu. Sıfır eşyalar e, getirilsin. Battaniye, ısıtıcı, katalitik, tüp, e, sıvı sabun, ıslak mendil, çocuk bezi, kadın bezi, aklınıza gelebilecek her türlü insani e, malzemeye gerçekten ihtiyaç var. E, öyle, bu öyle bir süreç ki hemşehrilerimizin şunu iyi bilmesini istiyorum. Öyle iki güne, üç güne, beş güne olaylar toparlanabilecek gibi değil. Her türlü yardımı e, ilerleyen süreçte bütün hemşehrilerimiz yapacak, bütün vatandaşlarımız yapacak. Bizler de Merzifon Belediyesi olarak devletimizin mağdur durumdaki, zor durumdaki vatandaşlarımızın yanındayız. Bu konu üzerimize düşen görevi e, fazlasıyla yerine getireceğiz. E, bir o kadar da yarın sabah on çalışma arkadaşımız ayrıca AFAD ekibine dahil olmak üzere e, karayoluyla e, Maraş'a hareket edecek. Dediğim gibi yardım konusunda lütfen e, düzenli e, bir organizasyon içerisinde olalım. Kapalı spor salonu, salonu önündeki e, tırlara e, bir an önce ulaştırmayı düşündüğümüz insani yardımları ulaştıralım diyorum. Tekrardan ulusumuzun başı sağ olsun diyorum.